Herkese merhaba. Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere bayan örgülerinde ve bebek örgülerinde kullanılan bir model hazırladım. Modelim 7 ilmekle yapılıyor. 7 ilmeğin katlarını ayarlamanız gerekiyor. 7, 14, 21 şeklinde. En son 2 tane ilmek ilave ediyoruz. 3 model için 7 çarpı 3 21 ilmek. 2 tane kenar ilmeği ile birlikte 23 ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. Şu anda örgümün ilk sırasındayım ve burası örgümün ön yüzü. Başlangıçtaki iki tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Sonrasında bir ilmek doluyorum. Devamındaki iki ilmeği düz örerek topluyorum. Bir tane ilmeğimi düz ördüm. Sonraki iki ilmeğimi tersten girerek birlikte topladım. Ve bir tane ilmek dolayarak artırdım. Arada iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Burası bir model. İkinci modele geçtiğim zaman bir ilmek düz, bir ilmek ters, bir ilmek düz, bir ilmek ters ve en son 5. ilmeği düz olarak örüyorum. Şöyle göstereyim. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters şeklinde 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi ördüm. Burada modeli birinde uygularken diğerini boş bırakarak devam ediyoruz. Arada iki tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Son modeldeyim. Bir ilmek doladım. İki ilmeği birlikte düz örerek topladım. Bir tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Sonraki iki ilmeği tersten girerek topluyorum ve bir ilmek dolayarak kalan iki ilmeğimi ters örüyorum. Örgümün arka tarafındayım. Modelimin ikinci sırasındayım. Bu sırada ters ilmeklerimizi ters, düz ilmeklerimi düz olarak aynen oldukları gibi sıra boyunca örüyorum. Örgümün tekrar ön yüzündeyim. Modelimin üçüncü sırasındayım. Baştaki iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Bir önceki sırada artırarak ördüğüm ilmeğimi bu sırada düz olarak örüyorum. Sonrasında bir tane ilmeğimi dolayarak artırıyorum. Kalan 3 ilmeğimi düz örerek topluyorum. Tekrar bir ilmek artırıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. İki modelimin arasında iki tane ters ilmeğim var. Bunu da ters olarak devam ediyorum. İkinci modelimi bir düz, bir ters şeklinde 5 ilmeğimi örerek tamamlıyorum.
Bu 5 ilmek, bakın düz ilmekle başlayıp düzle bitiyor. Bir düz bir ters şeklinde 5 ilmek örüyoruz. Aradaki iki tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek dolayarak artırıyorum. Ortadaki kalan son 3 ilmeğimi düz örerek topluyorum. Tekrar bir ilmek artırıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Kenardaki kalan ilmeklerimi ters örüyorum. Örgümün arka tarafındayım. 4. sıradayım. İlmeklerimi aynen oldukları gibi ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz olarak devam ediyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Modelimin 5. sırasındayım. Öncelikle baştaki iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Yukarıya doğru üçgen şekilde kapattığımız, ajur uyguladığımız modelimize gelince bu modeli bu sırada boş bırakıyoruz. İlk ilmeği düz, ikinci ilmeği ters, üçüncü ilmeği düz, dördüncü ilmeği ters, beşinci ilmeği düz olarak örüyoruz. Aradaki iki tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Şimdi iki modelin arasındaki bu 5 ilmeği yeni modeli uyguluyorum. İpimi bir kez şişime doluyorum. Devamındaki iki ilmeği düz örerek topluyorum. Bir tane ilmeğimi daha düz ördüm. Kalan iki ilmeğin yönünü çeviriyorum. Tersten girerek bu iki ilmeği birlikte topluyorum. Tekrar bir ilmek artırdım. Aradaki iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Model her defasında kaydırılarak uygulanıyor. Bu modeli boş bırakmam gerekiyor. Bir ilmek düz, ikinci ilmek ters, üçüncü ilmek düz, dördüncü ilmek ters ve beşinci ilmek düz olacak şekilde örüyorum. Örgümün arka tarafındayım. 6. sıradayım. İlmeklerimi aynen oldukları gibi ters ilmeğimi ters, düz ilmeğimi düz şeklinde sıra boyunca örüyorum. Örgümün ön yüzündeyim. 7. sıradayım. Baştaki iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Sonraki 5 ilmeğimi bir düz, bir ters şeklinde örerek devam ediyorum. Aradaki iki tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Ortadaki ikinci modelime geldim. Önce bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek doluyorum. Ortadaki kalan son 3 ilmeğimi düz örerek topluyorum. Tekrar bir ilmek doladım. Son ilmeğimi düz ördüm. İki modelimin arasındaki iki tane ters ilmeğimi aynen ördüm. Son modelimi bir düz, Bir ters şeklinde aynen olduğu gibi örüyorum. Örgümün arka tarafındayım. 8. ve sonuncu sıradayım. İlmeklerimi aynen oldukları gibi ters ilmeğimi ters, düz ilmeğimi düz olarak sıra boyunca devam ediyorum. Tekrar ön yüze geçtiğimiz zaman ilk modelimizi bu ilk sıradaki uyguladığımız gibi ilk modelimizi ajur modeli uyguluyoruz. İkinci modelimizi bir düz bir ters şeklinde ilk başlangıçtaki işlemi yapıyoruz. Her defasında model bu şekilde kaydırılarak uygulanarak devam edecek. 3,5 numaralı şiş ile şöyle bir parçada modelimi çalıştım. Bir tanesine modeli uygularken yanındaki modeli boş bırakıyoruz ve bunu her defasında kaydırarak uyguluyoruz. İlerlediği zaman modelimizin görünümü bu şekilde olacak. Burası da örgümüzün arka tarafı. Bu model hem angora iplerle hem de orta kalınlıklı iplerle rahatlıkla çalışılabilir. Herkese kolay gelsin.